Geldiği iddia ediliyordu.
Evet, böylece biz de bu haberi bu saatte yayınlamış olduk sevgili seyirciler. Şu an Twitter'a yasak geldiğinin göstergesidir.
Dünyanın acaba başka hangi ülkesinde gece 12'yi 20 geçe sosyal medyayı kapatma onuru
<laughs> Geçe. Yarın açılır ama.
Ben de bir şey söyleyebilir miyim bu konuyla ilgili?
birilerine ulaşmıştı?
<laughs> Öncelikle kolektifin 70 bin takipçisine sesleniyorum. Yani çok güzel duvarlar var dışarıda, Twitter'ın duvarını kapasalar da arkadaşlar kendimizi güzel ifade edebiliriz. Öğrendik biz bunu Gezi Parkı'nda.
Değil mi?
Bize her yer duvar, her yer Twitter.
O zaman bizim de öğreneceğiz.
İşte budur. Bunu yazalım. Her yer duvar, bize her yer duvar, her yer Twitter.
Evet. Her yer Twitter. Gençleri durduramazsınız. Hakikaten bundan vazgeçin.
Durduramazsınız. Evet, bir kere çok ciddi bir mizah var onlarda.
Hani biz belki 1 milyona bilmem neye ulaşamayız ama.
Çok ciddi bir zeka var bir kere. Bu zeka çıktı ortaya Gezi'de.
Ya niye üzülüyorum biliyor musun? Yani yıllardır Twitter var, sosyal medya var. Kendileri güzel güzel kullanıldığı zaman yıllardır kullanıyorlar ya. Ah gördün mü sosyal medyada takipçi sayılarım.
Evet.
Bakanlar böyle atıyor işte.
Yok, evet.
Ayetler.